Egzersiz olmazsa olmaz. Hayır, eğer hala işte hangi notaya basacağım, sonraki notaydı gibi arayıştaysanız demek ki beyinle kaslar arasındaki uyum henüz gerçekleşmiş değildir. Bol bol tekrar edersek, yani buna biz motor öğrenme de diyoruz. Artık bir yer aşamadan sonra siz bir şey aramanıza gerek yok. Artık onlar otomatik olarak basar hale geleceksiniz. Bir de günde 10 dakika egzersiz yaparsanız bir yılın sonunda gerçekten geleceğiniz yere siz de inanamayacaksınız. O yüzden egzersizler önemli. Evet, bugünkü egzersizimiz yoğun olarak vuruşları geliştirmeye yönelik bir egzersiz. Hadi başlayalım. Egzersizimiz 12-8'lik bir egzersiz. 4 tane üçlü kalıptan oluşuyor. Üçlü kalıbımız neydi? 1, 2, 3 şeklinde 3 vuruşluk bir kalıp bu. İlk notamız do. İkinci parmakta do'ya basılı halde üst teli boş bırakabiliriz. Do üstten gelecek. Do, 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 do şeklinde bir daha çalıyorum. Do, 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 do. Bu iki tane üst üste kalıp gelecek. Yani do, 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 do. İkinci notamız re. Dördüncü parmakta re'ye basılı halde aynı vuruş şeklini yapıyoruz. Yani re, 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 re. Bir kez daha re, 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 re. İki tane re üst üste geliyor. Şimdi birinci ölçüyü baştan sona çaldığımızda iki tane do, iki tane re çalacağız. Do, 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 re, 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 re. Evet, ikinci ölçüye geldiğimizde aynı kalıp, bütün notalarda aynı kalıbı çalacağız. Bu sefer Si, birinci parmakta Si'ye basılı. Si, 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 Si. Bir kez daha Si, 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 Si. Evet, iki tane üst üste Si'miz var. Si, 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 Si. Sonra tekrar Do geliyor. Do, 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 do. İkinci ölçüyü baştan sona çalıyorum. Si, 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 do, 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 do. Şimdi iki ölçüyü birleştiriyorum. Do ile başlıyoruz. Do, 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 re, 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 si, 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 do, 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 do. Üçüncü ölçüye baktığımızda mi, üçüncü parmakla mi, beşinci parmakla la notasındayız. Yine aynı vuruş şekli. Yani mi, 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 mi. Evet, ikinci notamız ise fa. Aynı şekilde beşinci parmak la'da kalıyor. Fa, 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 fa. Bir kez daha. Fa, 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 fa. Üçüncü ölçüyü baştan sona çalıyorum. Mi, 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 fa, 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 fa. Dördüncü ölçüye geldiğimizde re notasını birinci parmakla alıyoruz. Beşinci parmak hala la'da. Re, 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 re. Bir kez daha. Re, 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 re. Sonra mi'de bitiriyoruz. Yine aynı şekilde üçüncü parmak ve beşinci parmak la'da, üçüncü parmak mi'de. Mi, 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 mi. Şimdi üçüncü ve dördüncü ölçüyü birlikte çalacağım. Mi, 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 fa, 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 re, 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 mi, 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 mi. Röpriz olduğu için iki kez üst üste gelmesi gerekiyor. Şimdi tüm egzersizi baştan sona kadar çalalım ve röprizli çalacağız. Sadece do, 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 do şeklinde söylemeyeceğim. Birer nota söyleyeceğim. Do, do, re, re, si, si, do, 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 re, re, si, si, do, do, mi, mi, fa, fa, re, re, mi, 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 fa, fa, re, re, mi, mi, do, do, re, re, si, si, do, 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 re, re, si, si, do, do.